Bu iki teker bir bisiklet grubu olmanın ötesinde.
Sörf grubu.
<laughs> Dur, dur bir dakika, dur bozma adamı. 40 yılın başında konuşma yapacak şurada bize.
Birleştireceğim ben onları, sen merak etme. Onun için size ihtiyacım var yani.
5 kuruş verirsin, başlatırsın.
Bildiğin gibi.
Bölmeyelim konuşmayı.
Bak şimdi hemen bak. Hayır hayır. Başka bir şeye gel. Bir anda hayır, önemli bir konumuz var bizim orada.
Evet. İşte herkes görüyor ki bu iş bir bisiklet grubunun ötesinde bir dostluk grubuna dönüşmüş durumda. Herkes birbiriyle en azından 30 senelik arkadaş. Bu 30 senelik temeller kolay atılmıyor. Her ne kadar doktor bu işi bisturiyle, neşterle falan yapıyorsa da bizimki hiçbir alet gerektirmeden gördüğünüz gibi Allah tarafından böyle toplanıp Ha, iki teker lafı her şeye yetiyor.
İki teker yetiyor.
Ama bunun ötesinde hala herkes iyi bir bisikletçi. Fakat şu olanağı bize sağlayan en başta Ziya kardeşimiz. İkinci olarak da evet, herkes kadehini lütfen Ziya'nın adına kaldırsın.
Yukarıdakine. Öpüyoruz ona.
Evet, kaldıralım.
Evet. Burada olmamızın sebebi odur yani.
Bizi görüyor ve duyuyor bence.
Ah Ziya kardeşim.
Ya kızıyor da olabilir.
Ve de
Ulan ben size demedim mi?
Yani hep ya şimdi
Dur, dur bir dakika, bir dakika, dur devam et.
Ve de
adam içmezdi yani.
O da pişmandır şimdi ya.
Ve de hepimizin tam 30 saniye boyunca hiç konuşmadan, başka bir şey düşünmeden 30 saniye şu Ziya'yı düşünelim. Onun adına kadehleri kaldıralım. Böyle bir saygı duruşuna ihtiyacı var.
Çok çok yerinde olmuş.
Evet. Gerçekten 30 saniye düşünelim. Bu her sene gelenek oldu. 3, 2, 1 diyoruz. Viskiden bir yudum çekerek bu işe başlıyoruz. Ziya'nın
Senin şerefenle başlıyorum.
Ziya'nın şerefine. Evet, herkes kadehini Ziya'nın şerefine kaldırsın.
Nur içinde.
Evet.
2014 müydü ölüm tarihi?
Şimdi 2015, bu iki tekerin kurucuları hep aramızda.
2015.
Gördüğünüz gibi Ziya Kaptan da aramızda. Kim bunlar? Al işte bir tanesi şu arkadaş. Ondan sonra bir tanesi bu arkadaş, bir tanesi bu arkadaş, bir tanesi bu arkadaş. Hepsi aramızda. Ziya da aramızda aslında. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu dostluğu sürdürdüğünüz için, Bu saygıdeğer topluluğa gereken bütün ilgiyi gösterdiğiniz için herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum yani.
Kaptan biz de sana teşekkür ederiz.
Bu akşam için.
Sağ ol.
Tunç'a da ayrıca teşekkür
Tunç abiye de koltuk sana da teşekkür. Tunç abi,
Güzel bir şey abi.
Vallahi siz Bak,
Tunç abi. Sen de burayı bu şekilde olduğu gibi korumuşsun.
ama Siz olduğunuz için ben hep vesileyim yani veya elçiyim. Sizsiniz yani bakın siz olmasanız burası o böyle olmayacak.
Tamam biz elçiye içiyoruz abi. Elçiye içiyoruz.
Elçiye zeval olmaz abi. Elçiye bir sakatlık gelmedi sonra.
Elçi şarabı
Yanlış bir şey de yapıyor olabilir.
Canım yani.
Ya kızar sonra bana.
Elçi her sene şarabı getirsin.
Ya elçiye zeval olmasın.
Ya şarabıyla beraber
Sen ne yaparsan yap sonuçta kızar o.
Ya hiç vallahi.
Biliyorum da ondan yani.
Sana da fırça atar mıydı ya?
Ha?
Anlatsana biraz ya. Sana nasıldı ilişkin? Sana da fırça atar mıydı?
Yani al
Şöyle anlatayım.
Ya.
Hayatı boyunca atardı.
Bir kere
Ama
Seneye alayım ya.
Ulan seneye bunu ya şey yapma.
Ne zaman benim çocuğum oldu.
Seneye alayım o zaman. Şey alıyorum ben.
Çocuğum olduktan sonra bana başka bakmaya başladı ve beni sevmeye başladı.
Ben ne yapıyorum Sezon başında tak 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 3-4 tane bağlıyorum.
Onu çok iyi farkına vardım.
Sus tamam.